Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine güzel bir yelek örneğiyle bu akşam da sizlerle birlikteyiz. Yapacağımız örnek çeyizlik veya günlük tercih edebileceğiniz gerçekten kolay fakat biraz e, uzun ve aşamalı bir anlatımı olan örneğimiz. Bu yüzden hemen anlatıma geçmek istiyorum. İp tercih olarak ister tüylü ister tüysüz bir yün tercih edin. İkisiyle de uygulanan ve güzel duran bir model. Bir desen arkadaşlar toplam yirmi bir ilmekten oluşuyor. yirmi birin katlarında ilmek sayısı attığınızda sonuna artı bir ilmek ekliyorsunuz. Ve ondan sonra kenar ilmekleri. Ben de sizler için en az iki desen çalışmam gerekiyor. Bunun toplamında kırk beş tane ilmek atıyorum şişime. İster bir lastik çalışması üzerine yapın, istediğiniz lastik uygulanabilir. Veya da arkadaşlar haroşa üstüne de kuruluyor. Onunla da güzel duruyor. Dilerseniz haroşa üzerine de örneği kurabilirsiniz. Örneği ön yüzden kurmaya birinci sıramızla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir adet düz ilmek örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip düz örgü şeklinde sola doğru bir kesim yapıyorum. Sıradaki beş tane ters ilmeği, e, ilmeği ters örüyoruz. beş ters ördük. Bir ilmeği ipimizi arkada örmeden sağ şişimize aldık. Yanına dört tane ters örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Yine ipimizi arkaya alıp sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimize alıyoruz. Tekrar bir beş adet ters ilmek örüyoruz. iki, üç, dört ve beş. Bu beş tersten sonra da sıradaki iki ilmeğin alt taraftan batıp yine düz örgü şeklinde sağ tarafa doğru kesiyoruz ve hemen arkasına bir ilmek artırıyoruz. Toplam yirmi bir ilmekten oluşan birinci desen kurulumumuzu bu şekilde yaptık. Şimdi aynısını ikincisine uygulayacağız arkadaşlar. İkinci tekrarda yine birlikte uygulayalım. Bir ilmek artırmıştık. Hemen yanına bir tane düz örüp tekrar bir ilmek artırıyoruz. Burası iki desen arası olacak arkadaşlar. Dolayısıyla artık burayı söylemeyeceğiz ama başlangıç bu şekilde oluyor. Yine sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestik ve yanına beş tane ters örüyoruz. üç, dört ve beş. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime alıp tekrar dört tane ters örüyorum.
Yine ipimi arkaya aldım ve sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp bu defa beş tane ters örüyorum. Sonunda da yine iki ilmeği alt taraftan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Artısına, arkasına bir ilmek artırıp bir ilmek dediğimizde de buraya bir tane düz örüyoruz ve en son kenar ilmeğimizde düz örüp ön yüzdeki birinci kurulum sırasını bitirmiş oluyoruz. İkinci sıramıza örneğin tersine geçtiğimizde ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki, üç ilmek ters, beş ilmek düz, bir ilmek ters. Önde örmeden aldığımız ilmekleri tersinde ters olarak örüyoruz. dört ilmek düz, bir ilmek ters. Tekrar beş ilmek düz. Bu beş ilmek düzden sonra iki desen arasında toplam bir, iki, üç, dört, beş tane ters ilmeğimiz var. Tekrar burada da bir beş adet düz ilmeğim var. bir ters, dört düz, yine bir ters ve beş tane düz örüyorum. Sıramın sonuna geldiğinde üç tane ters ilmeğim kaldı. En son kenar ilmeğimi düz örüp tersindeki ikinci sıramızı ilmekleri gördüğümüz gibi uygulayıp tamamlıyoruz. Ön yüze örneğin üçüncü sırasına gelelim. Kenar ilmeğimizden sonra bu sırada bir artırmamla ajurumla birlikte iki tane düzüm oldu. Yine yeni artırmamı yapıp bu sol kesim ilmeğim ve arkasındaki ters ilmekleri yine sola doğru kesiyoruz. Bu defa arada bir, iki, üç, dört tane tersim kaldı. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Araya yine dört tane ters örüyorum. Yine örmeden aldığım ilmek bir, iki, üç, dört ters ördükten sonra kalan bir ters ve sağ kesim ilmeğimi de alttan batıp sağ tarafa doğru kesip bir ilmek artırıyorum. İki desen arasına bakın şöyle baktığımızda üç tane düzümüz oldu. bir, iki, üç. Bir ilmek artırıp ikinci desenime başlıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve sola bir kesim yaptım.
bir, iki, üç, dört tane ters örüp sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yine dört tane ters ilmek örüyorum. Sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar dört ilmek daha örüyorum ve sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip hemen arkasına ilmeğimi arttırıyorum ve iki tane düz örüp kenar ilmeğimi de düz örüp sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıramızı bitirdik ve dördüncü sıra örneğin tersine geldik. İlmekleri gördüğünüz gibi öreceksiniz arkadaşlar. Dört tane ters ilmekle başladık. Yine dört tane düz örüyoruz. Sonrasında bir ters, bir, iki, üç, dört düz, bir ters, yine dört ilmek düz ve burada iki desen arasında arkadaşlar baktığımızda yedi tane ters ilmeğimiz oluşmuş oldu. Tersini daha fazla göstermeyelim çünkü örneğimiz toplam yirmi sıradan oluşuyor arkadaşlar. İlmekleri burada gördüğünüz gibi örüp tamamlayacaksınız. Biz yine kurulum sırası olan beşinci sıramıza, yani örneğimizin ön yüzüne geliyoruz. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç tane düzüm oldu. Bir ilmek artırdım ve sıradaki iki ilmeği sola doğru kesiyorum. Yani arkadan alıyorum. bir, iki, üç ters. Bir ilmeği örmeden al, ortaya dört tane ters ör. Yine sıradaki ilmeği örmeden sağ şişimize alıyoruz, ipimiz arkada. Buraya da üç tane ters örüyoruz. Kalan bir ters ve düz ilmekle birlikte arkadan alıp alttan alıp pardon alttan alıyoruz ve sağ tarafa doğru kesiyoruz. Kesilen ilmeğin arkasına bir ilmek arttırıp iki desen arasında arkadaşlar beş tane düz ilmek örüyoruz. Tekrar bir ilmek artırıp ikinci desene başlıyoruz. Önce yönlerini değiştirdiğimiz ilmekleri sola kestik. Hemen arkasına üç tane ters örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmek ve dört ters. Tekrar örmeden aldığımız ilmek ve üç ters.
Sıradaki iki ilmeği de alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyoruz. Bir ilmek artırıp üç tane düz örüyoruz arkadaşlar ve en son kenar ilmeğimizi de örüp ön yüzdeki sıramızı tamamlıyoruz. Altıncı sıra tersi. Yine gördüğünüz gibi düzleri düz, tersleri ters örün arkadaşlar ve ön yüzdeki yedinci sırayla devam edelim. yedinci sıramızda yine bakıyoruz kaç tane ilmeğimiz olmuş. Hep aynı mantaliteyle gidiyoruz. Birinci sıra ve hep aynı teknik uygulanıyor. Bu sırada artık dört tane düzümüz oldu arkadaşlar. Bu dört düzün yanına yeni artırmamızı yapıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. Ortaya iki ters örüp hemen örmeden aldığımız ilmeği ve yine iki örmeden aldığımız ilmek arasına dört ters örmeden aldım. Buraya da iki ters ve sağ kesim. Bir ilmek arttırdım. Ortaya oluşan yedi tane ilmeğim oldu. yedisini de düz örgü örüp devam ediyorum. Bir ilmek arttırdım. iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. iki ters, bir ilmeği örmeden al. dört ilmek ters. Yine bir ilmeği örmeden al. iki ilmek ters. Ve sağ kesim yapıyoruz. Alttan batıp iki ilmeği kesiyoruz. Bir ilmek artırıp dört adet düz ilmek örüyoruz. Sonrasında kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Örneğin sekizinci sırası tersi. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim ve yine ön yüzdeki dokuzuncu sıramızla devam edelim. Kenar ilmeğimizden sonra beş tane düzüm oluştu. Bakın iki, üç, dört ve beş. beş düz ilmekten sonra bir ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola kesiyoruz. Bir ters, bir ilmeği örmeden al. Bakın hep baştan beri gelen ilmek. dört tane ters örüyorum. Tekrar bir ilmek örmeden al. Bir ters ve sağ kesim.
İlmeğimizi artırıyoruz. Ortaya toplam dokuz tane oluşan artırmalarla oluşan düz ilmeklerimizi örüyoruz. Burada iki desen arasında arkadaşlar dokuz tane ilmeğimiz oldu. Bir ilmek artırıp iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola kesiyorum. Araya bir ters, bir ilmeği örmeden al, dört ilmek ters örüyorum. Tekrar bir ilmeği örmeden aldım, bir ters, iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa kestim. Bir ilmek arttırdım. Burada da bakın beş tane düz ilmeğim oluşmuş oldu. Başlangıçta ve sonda aynı ilmek sayısıyla başlayıp bitirmeniz gerekiyor. Ve bu şekilde ön yüzdeki dokuzuncu sıramızı bitiriyoruz. Örneğin onuncu sırası tersi ilmekleri gördüğünüz gibi ördükten sonra arkadaşlar buraya kadar olan bölümü şöyle bir inceleyelim. Aslında örneğimiz bu on sıranın tekrarı şeklinde yine devam edecek. Burada önce kenar ajurlarımızı oluştururken arada düz giden ilmeklerimizi hiç ellememiştik. Şimdi yine bir on sıralık ikinci bölüme geçtiğimizde aynı örgü tekniğini kullanacağız. Fakat ortadaki su yolu giden bölümü birbirinin içinden geçireceğiz. Şuraya artık. İkinci bölümde burayı oluşturacağız arkadaşlar. Bu şekilde örneğin on birinci sırası başlıyoruz. Bakın birinci sıra tekrarı gibi oluyor. Kenar ilmeğimizden sonra bir tane düz örüyoruz. Bir ilmek artırıp sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. Kesim yaptıktan sonra beş tane ters ördük. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi buraya kadar bölüm aynı şekilde devam edecek. Şimdi buradaki farklılık şu. Örmeden aldığımız ilmeği ortaya doğru kaydıracağız. Bakın ortadaki bir tane ters ve bunu yer değiştireceğiz. Ortadaki tersi ördüm. Bu ilmeği önden, tersi arkadan alıp bu şekilde yer değiştirdim. bir, iki ters ördükten sonra kalan bir tersimle de bu ilmeğimi yer değiştiriyorum. Örmeden aldığım ilmeği önden öreceğim, tersi arkadan alıp yer değiştirdim. beş tane tersim vardı. Bununla birlikte altı olacak. bir ördüm, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın ortaya doğru kaydırdığım için buradaki ters buraya geldi. O yüzden altı tane tersimiz var. Diğer başta da öyleydi. Şimdi sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip bir ilmek artırıp ilk desenimizi tamamlıyoruz.
Bakın yine tekrarlayalım, daha net anlayacaksınız. Bakın bir düz ördük, bir ilmek artırdık. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip beş tane düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi burada örmeden aldığım ilmek ve arkasındaki ters ilmeği de örüp bu beşin yanına bu ördüğüm ters ilmeği alarak burada altı tersim oluyor. Örmeden aldığım ilmeği de tekrar şişime takıp devam ediyorum. İki ters ördükten sonra aynı işlemi yapıyorum. Bakın örmeden aldığım ilmeği önden öreceğim, tersi arkadan alıp yer değiştirdim. Ortaya doğru aldım. Sonra bu tersi de buraya örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ters ördükten sonra sıradaki iki ilmeğin yönlerini, e, sağ tarafa doğru kesip bir ilmek artırıyoruz ve bir tane düz örüp on birinci sıramızı bakın bu şekilde tamamlıyoruz. on ikinci sıra tersi. Yine ilmekleri gördüğünüz gibi örüp ön yüze örneğin on üçüncü sırasına gelelim. Kenar ilmeğimizden sonra bir, iki tane düzümüz oldu. Bir ilmek arttırdık. iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters örüyoruz. Bakın kaydırma ile olduğu için burada yine beş tane tersimiz var. Aynısını yapacağız. Bakın bu ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm. Örmeden aldığımı önden ördüğüm tersi arkadan alıp burada yine altı tane tersim oldu. Şimdi aynısını buna yapacağım. Yine örmediğimi önden, ördüğümü arkadan alıp yer değiştirdim. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters örüyorum ve sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesip bir ilmek artırıyorum. İki desen arasında üç tane düzüm var. Tekrar artırıp yine bir sol kesim yapıyoruz. Bakın şöyle ortada iki tane düzümüz artık yan yana geldi. bir, iki, üç, dört, beş tersin yanına hemen bununla yer değiştirdikten sonra altıncısını da alıyoruz. Örmediğimizi önden, ördüğümüzü arkadan alıp yer değiştirdik. Yine örmediğimiz ilmeği önden, ördüğümüz, öreceğimiz ilmeği arkadan alıp buraya da altı tane ters ilmek örüyorum.
Ve sıradaki iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa kesip bir ilmek artırıp iki tane düz örüyorum ve ön yüzdeki sıramızı on üçüncü sıramızı bitirip tamamlıyoruz. Örneğin on dördüncü sırası tersi, ilmekleri gördüğünüz gibi ördükten sonra ön yüze geliyoruz arkadaşlar. Yine kenar ilmeğimden sonra üç tane düzüm var. bir, iki, üç. üç düz, bir arttırma. iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Kestikten sonra bir, iki, üç, dört, beş tane ters örüyorum. Bakın iki ilmeği yer değiştireceğiz. Soldakini önden, sağdakini arkadan aldım bu şekilde ve ikisini de örmeden tekrar sağ şişimi alıyorum. Soldakini önden, sağdakini arkadan aldık. Tekrar devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. beş ilmekten sonra iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek artırıp ortaya bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüp bir ilmek artırıyorum. Yine iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. beş adet ters ilmek örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeklere geldik. Burada bir burma yapacağız. Bakın soldakini önden, sağdakini arkadan bu şekilde yer değiştirdim. İkisini yine örmeden sağ şişime alıp yine beş tane ters örüyorum. beş tersten sonra alttan batıp iki ilmeği sağ tarafa kesip bir ilmek artırıyorum ve oluşan üç tane düzümüzü de örüp sıramızı ön yüzden tamamlıyoruz. Kenar ilmeklerimizi de düz örüyoruz arkadaşlar. Örneğin on altıncı sırası tersi, hepsini gördüğünüz gibi ördükten sonra ön yüzle devam ediyoruz. on yedinci sıramızda dört tane düz örüp başlıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek artırıp iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. Şimdi bu sırada bir, iki, üç tane ters örüyoruz arkadaşlar. Kalan bir tane ters ve ortadaki düz ilmeği yer değiştireceğiz. Düzü önden, öreceğimiz tersi arkadan aldık. Bakın bu ilmeği örmeden alıp bir tane ters örüyoruz. Şimdi aynısını tekrarlayacağız. Bu ilmeği örmeden alıp şuradan bir tane ters alıyoruz. Örmediğimizi önden, ördüğümüzü arkadan alıp yer değiştiriyoruz. Bakın iki örmediğimiz ilmeğin arasına iki tane tersimiz oluştu. bir, iki, üç tane ters ördükten sonra sıradaki iki ilmeği sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek artırıp ortaya toplam yedi tane düz ilmek örüyorum.
Tekrar bir ilmek artırdım ve ikinci desene başladık. Önce iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyoruz. üç tane ters örüyoruz. bir, iki, üç. Örmeden aldığım ilmeği önden, ters ilmeği arkadan alıp yer değiştirdim. Zaten bu ilmeğin örmeden aldığımız örmüyoruz. Tersi ters olarak örüyoruz. Yine örmeden aldım. Bir ters ördüm. Bu ilmeği de sol tarafa, ortadaki tersi de sağ tarafa alıp yer değiştirdim. Yine üç tane düz ilmek örüp iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kesiyorum. Bir ilmek artırdıktan sonra sonda da dört tane düzümüz oluştu. Dördünü de düz olarak ördükten sonra kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. on sekizinci sıra tersi. Orayı gördüğümüz gibi ördükten sonra örneğin on dokuzuncu sırasına geliyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra oluşan beş tane düzümüz var bu sıramızda. beş düzü örüp bir ilmek artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kesiyorum. Kesilen ilmeğin arkasına sadece bir tane ters örüp yine kaydırma ilmeğimizi sağ tarafa doğru kaydıracağız. Bakın şöyle önden aldım. Bunu da arkadan alıp yer değiştirdim. bir, iki, üç ters örüyorum. Bir de buradan bir ters alacağız. Dördüncü tersimi de ördüm. Bunu da hemen sol tarafa doğru alıyorum. Bakın ortada yine dört tane ters ilmeğimiz oluşmuş oldu. Bir ters ördükten sonra yine iki ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Bir ilmek artırdım. Ortaya toplam oluşan dokuz tane ilmek var. dokuzunu da düz olarak örüyoruz arkadaşlar ve ikinci desene geçiş yapmış olduk. İlmek artırdım. İki ilmeğin yönlerini değiştirip sola doğru kestim. Bir ters ördük. Örmeden aldığımız ilmeği önden, öreceğimiz tersi arkadan alıp yer değiştirdim. üç tane ters örüyoruz. Diğer dördüncü tersimizi de şu şekilde alıp örüyoruz. Yine örmeden aldığımız ilmeği önden, ördüğüm tersi arkadan aldım ve burada da iki ilmeğin arasına dört tane düz oluşmuş oldu. Yine bir ters, sağ kes, bir ilmek dola ve beş tane düz örüp sonrasında kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Ön yüzdeki son sıramızda arkadaşlar. yirminci sıra örneğin tersi olacak. Tersine döndüğümüzde ilmekleri düzleri düz, tersleri ters nasıl görüyorsak o şekilde örüp modelimizi burada tamamlamış olacağız. Bakın toplam yirmi sıradan oluşan ama aslında ilk on sıranın tekrar şeklinde devam eden bir model. Gerçekten çok kibar duruyor, çok çabuk ilerliyor, çok basit bir model. Zor gibi görünür belki ama gerçekten çok kolay arkadaşlar. Hep aynı teknikle birinci kurulum sırasını yaptığınızda devamı hep aynı teknikle ilerleyen bir model. Ben size anlatımda tüysüz bir yünle göstermeye çalıştım. Bir de arkada aynı şekilde angora yünle çalıştım. İkisiyle de güzel duruyor. Gerçekten